Addis Ababa.
Kırmızı Ayakkabılar. Bir zamanlar uzak diyarlarda sevimli mi sevimli Karen adında bir kız yaşarmış. Annesiyle beraber küçücük bir evde yaşayan Karen çok mutlu bir kızmış. Merak ettiği her şeyi annesine sorarmış.
Anne, gökyüzündeki bu parlak ışıklar nedir?
Onlar birer yıldız Karen. Yeryüzünde artık göremediğimiz herkes birer yıldıza dönüşür. Ve böyle parlar.
Karen'ın sadece bir tanecik oyuncağı, bir tanecik elbisesi ve sokakta giydiği bir çift tahta terliği varmış. Annesinin ona yaptığı tahta terlikler ayaklarını çok acıtırmış. Bir süre sonra Karen'ın annesi çok hastalanmış. Karen annesine ilaç almak için şehre indiğinde yol kenarında kutu içinde bir çift kırmızı ayakkabı bulmuş. Ayakkabılar öyle güzel parlıyormuş ki Karen dayanamamış ve ayakkabıları da alıp evine gitmiş.
Anneciğim bak, bunları yol kenarında buldum. Çok güzel değil mi? Tam bana göre. <laughs>
Bunlar bir başkasına ait olabilir Karen. Hemen götürüp aldığın yere bırakmalısın.
Ama sahibi olsaydı bunları kutuyla oraya bırakmazdı ki.
Belki de sahibi fark etmeden düşürmüştür.
Düşürmeseydi o zaman. Bunları ben buldum. Artık benim ayakkabılarım oldular.
Yavrum, beni iyi dinle. Şu an sana yeni ayakkabılar alamayabilirim, evet. Ama sırf bu yüzden de başkasına ait bir ayakkabıyı giymeni istemem. Lütfen inatçılık yapma ve bu kırmızı ayakkabıları giymeyeceğine söz ver.
Karen üzülerek kırmızı ayakkabıları giymeyeceğine dair annesine söz vermiş ve onları yatağının altına saklamış. Aradan aylar geçmiş. Karen bir gün eve geldiğinde annesini yatağında görememiş. O an annesinin de artık gökyüzünde parlak bir yıldız olduğunu anlamış. Ertesi gün annesinin cenazesine giderken Karen o kırmızı ayakkabıları giymiş. Cenazeye gelenler Karen'ın ayakkabılarından gözlerini alamamışlar. Ancak Karen bu durumu umursamamış. Çünkü ayakkabılarını çok seviyormuş. Tam o sırada mezarlığın önünden iyi kalpli yaşlı bir kadın geçiyormuş. Küçük kızın kimsesiz kaldığını öğrenen bu yaşlı kadın onu evlat edinmek istemiş.
Benimle gel güzel kızım. Büyüdüğünde başarılı ve güzel biri olman için elimden gelen her şeyi yapacağım.
O günden sonra Karen, yaşlı kadınla beraber yaşamaya başlamış.
Karen, annenin cenazesinden beri bu ayakkabıları giyiyorsun. Onları artık çıkarman gerek. Çok kirlenmişler.
Hayır, ben kırmızı ayakkabılarımı çok seviyorum.
Ah Karen, bu kadar inatçı olma. Hadi değiştir ayakkabılarını. Ben sana daha güzelini alırım, söz.
Karen, ona karşı bir sürü iyilik yapan yaşlı kadını kıramamış. Sonunda kırmızı ayakkabılarını çıkarıp çöpe atmış. Günler günleri kovalamış. Yeni odasında yeni elbiseleri ve oyuncaklarıyla oynayan Karen'a yaşlı kadın bir çift yeni ayakkabı almış. Ama Karen bu ayakkabıları hiç sevmemiş.
Ama bunlar mavi renk ayakkabı. Çok çirkin. Hiç sevmedim.
Karen kırmızı ayakkabılarını çok özlüyormuş. Aradan yıllar geçmiş. Karen genç ve güzel bir kız olmuş. Fakat inatçı tavrı hiç değişmemiş.
Ben bunu giymem. Çok kötü.
Ama ben bunu senin için örmüştüm.
Ben bu yemeği asla yemem. Bana patates kızartması yap.
Bir lokmacık alsaydın bari yavrum.
Karen karnını doyurmadan sofradan kalkınca yaşlı kadın çok üzülmüş. Onun için patates kızartması yapıp odasına kadar götürmüş. Karen ise o sırada artık ayağına küçük gelen mavi ayakkabılarını çıkarıyormuş.
Gördün mü? Bak her şey küçük geliyor. Artık büyüdüm.
Peki, gel o halde sana yeni kıyafetler ve ayakkabı alalım.
Bunun üzerine yaşlı kadın ve Karen mağazaya gitmişler.
<gasps> Çocukluğumdaki ayakkabılarım kesinlikle benim olmalılar. Bunları alalım.
Karen, kırmızı ayakkabılardan vazgeç artık. Bir cenazeye katılacak olursan bunları giyemezsin. Saygısızlık olur. Sana sadece bir çift ayakkabı alabilirim. Hadi şu siyah olanları satın alıp eve dönelim. Çok yoruldum, ayaklarım ağrıyor.
Bana ne? Eğer iki ayakkabıyı da almazsam bundan böyle her yere yalın ayak yürürüm.
Ah kızım ah, keşke bu kadar inatçı olmasan.
Yaşlı kadın Karen'a iki ayakkabıyı birden alınca tüm parası bitmiş. Bu yüzden de eve kadar yürüyerek gitmişler. Yaşlı kadının ayakları yol boyunca çok ağrımış. Hatta üzüntüden gözyaşlarını tutamamış. Karen ise yaşlı kadını ardında bırakıp yeni kırmızı ayakkabılarıyla ondan önce eve varmış. Günlerden bir gün yaşlı kadın Karen'a kasabadaki bir cenazeye katılmaları gerektiğini söylemiş.
Karen, mutlaka siyah ayakkabılarını giy. Yoksa cenazeye saygısızlık olur.
Karen odasında duran siyah ayakkabılara bakmış. Bir de kırmızı parlak olanlara. Dayanamayıp kırmızı ayakkabıları giymiş. Evden çıkarken de üzerini eteğiyle kapatmış. Böylece yaşlı kadın ayakkabıları görmemiş. Ancak cenazede herkes Karen'ın ayakkabılarına dikkat kesilmiş. Çünkü eteğinin altından parıl parıl parlıyorlarmış. Kendi aralarında Karen'ın cenazede kırmızı ayakkabı giymesini konuşup onu ayıplamışlar. Söylenenler yaşlı kadının kulağına gelince kadın çok sinirlenmiş.
Sana söylediğim şeyi dinlememişsin ve yine kırmızı ayakkabıları giymişsin. Çok inatçısın Karen. Artık bu huyundan vazgeç.
O sırada yanlarından geçen yakışıklı ve genç bir lord, Karen'ın güzelliğinden çok etkilenmiş. Yanına gelip ayaklarına kapanmış ve ona iltifatlar yağdırmış.
Ne kadar da güzelsiniz. Bu güzel ayakkabılar içinde çok da narinsiniz.
Ah, lordum, beni utandırıyorsunuz.
Çok iyi bir dansçı olmalısınız. Sizi bu akşam saraydaki dans gecesine davet ediyorum. Lütfen gelin.
Lord'un bu güzel teklifinin karşısında Karen sevinçle dans etmeye başlamış. Ancak bir süre sonra Karen dans etmesini bir türlü durduramamış.
Aa, ah! Neden ayaklarımı durduramıyorum? Ne oluyor böyle?
Karen dans ederek yaşlı kadın ve Lord'un yanından uzaklaşmaya başlamış.
Karen, geri dön.
Lord bir süre Karen'ın peşinden koşsa da onu kaybetmiş. Karen'ın kırmızı ayakkabıları Karen'dan daha inatçı çıkmış. Onu 3 gün 3 gece dans ede ede dağ tepe dolaştırmış. Karen'ın ayakları öyle acımış ki her adımında çığlıklar atmış.
Aa!
Aa!
Çamura girse de, dikenli iğneler batsa da ayakkabılar dans etmeye devam etmiş.
Yeter artık. Çok yoruldum. Bundan sonra inatçı olmayacağım. Söz veriyorum. Ne olur durun ayakkabılar, durun.
Karen tüm inatçılığından vazgeçeceğini söyledikten sonra kırmızı ayakkabılar ayağından fırlayıvermiş. Karen da yere düşmüş. Çünkü bacakları çok acıyormuş. Ancak kırmızı ayakkabılar hala dans ediyormuş. Karen yakınında bulduğu bir sopa yardımıyla ayağa kalkıp eve kadar acı çeke çeke yürümüş. Evini gördüğünde mutluluktan ağlamaya başlamış. Yaşlı kadın onu kapıda karşılamış. Birbirlerine sarılmışlar.
Çok inatçı bir kızdım biliyorum. Ama artık öyle olmayacağıma söz veriyorum.
Karen inatçılığından vazgeçtikten sonra artık her şey daha iyiye gitmeye başlamış. Bir gün hiç beklemediği bir anda kapı çalmış. Gelen genç ve yakışıklı lordmuş.
Ah güzel kız. Dans gecesi sizi sarayda göremedim. Tüm şehirde sizi aradım.
Karen genç ve yakışıklı lordu görünce sevinçten havalara uçmuş. O gün Lord ve Karen'ın aşklarının başladığı gün olmuş. İnatçılığı geride bırakan Karen mutlu ve huzur dolu bir hayat yaşamış.